Oo, hacı amca, hoş geldin. İyi misin bir oğlu? olsun. Gel. Sen nasılsın? E işte bildiğin gibi. Senin bir sıkıntın var. Neyin var hacı amca? Bilmiyorsun. Kız çekip gitmiş. Hangi batakhaneye düşecek? Bilemiyorum. Hanım yataklara düştü. Bir yandan üzülüyor. Bir yandan kiralık katil tutup bu kızı öldürteceğim diyor. Utancından kahrediyor. <laughs> tamam hemen bakacağız. Sen <laughs> eve dön teyzeye mukayyet ol. Abi bu kızı bulduralım. Tamam usta. yeah Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. Günün iyi geçti mi? Hı hı. Benim odanın telefonu bozuk galiba. Şuradan bir telefon edeyim. Buyurca. Buyur, sağ olarım, sağ ol. Afiyet olsun. <laughs> Hayırdır çocuklar? Alo efendim. Alo. Baba. Benim Zehra. Ben çok kötüyüm baba. Ben ettim sen etme. Beni buradan kurtar baba. Tamam. Tamam peki. Ne oteli? Nerede? Tamam. Geliyorum. Ne oldu acı? Zehra mı? Şimdi vakit yok. Nereye sonra, gidiyorsun? Sonra. Hey. Onun burada olduğunu biliyorum. Dur bırakın, bırakın, bırakın beni. Dur, dur ne nereye? Sen, ne Sen... adamlar ne o burada? Kızım burada. Köpüğü köpekler. Kimi kandırıyorsunuz? Kızım burada. Şu mora bak ya. İlla de kaşınıp duruyor. Arada buldu mu polis geldi de kızını. Ne dırdırlanıp duruyorsun? Allah belanızı verecek hepinizin. Tuh. Ol git lan buradan. Götürün <laughs> bunu. Sus. Kusura bakma ya. Böyle şeyler oluyor. Daima tatsızlık oluyor. Neyse devam edelim. bırakın. Çık. Bırak. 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 Sana birader ya. Pardon abi affedersin ya. <laughs> Kuşçu niye gelmedi? Kuşçu kalabalıklar Hazret Bey. Bir şey ister misiniz? Reis Hacı amca. Kusura bakma Gidecek başka kapım yok. Hayırdır ne oldu? Ne olsun? Ah, yavaş amca. Gel acı. Ben hemen pamuk getireyim. Yardıma gerek yok, var mı? Yok sağ ol. Etrafa bir baksak mı? Bizim salak kaçıp gitmiş diye. Bir otel aradı beni. Beni kurtar. Ben ettim sen etme diye. Gittim polise haber verdim. Araba yaptılar ama bulamadılar. Abi. Otelin adı ne acı? Ruslu Ruslu öyle bir şeydi işte. ki dört tarafında bir yer. Hmm. Anladım ya Rasputin apart otel olmasın. Evet evet orası berbat bir yer. Orada olduğunu biliyordum. Polis bulamamış dedi. Saklamışlardır. Usta, oranın patronu önemli bir adamdır. Nasıl önemli? Zeynep ee, e <laughs> Sen anlıyor Usta, önemli adamlara, Natasha falan ayarlayan üst düzey bir pezevenk. Ya şunlara önemli deyip durma. Hmm. Ali, siz hacı ile ilgilenin. Tamam. Biz biraz sonra döneriz. Ama Yusuf... Zeynep, lütfen otur. Müheloğlu, ben de geliyorum. Ah dur ya dur, yok. hacı seni Yapma. bir doktora falan götürür. Dur. zaten. Ya. Peki gel, gel Vay hadi. Allah. hadi. ya. hoş geldin Çekil lan. Hop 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 Ne oluyor orada? Gel hadi amca. Abi buraya. Gel, ben hacımca. arkadan gideceğim. Geç reis. Yılmaz hadi. Acamca gel, acamca gel. Hop hemşirim nereye? Ne yapıyor da ya? Şu bu ya. Ne yapıyor şu? Oo Miroğlu şeref verdin. Hacımca. Gece Yoksa şöyle. bu sahtekar bizim hakkımızda ileri yeri mi konuştu? Kimsin sen? Açizane buranın sahibiyim. <laughs> Deyus'a bak, bir de bana eli uzatıyor. Nerede Kazım denek köpek? Yılmaz ara her tarafı. Usta. Bir oğlum, polis geldiğinde dışarı belki başka bir yere göndermişlerdir. Öğreneceğiz. Gel buraya. <laughs> Kız nerede? Miro yanlış yapıyorsun. Bizim böyle şeylerle alakamız yok. Abi sen de kızı aramaya başla. Tamam usta. Seni kuduz köpeklere yemin yapacağım aşağı herif. Gel buraya. Nerede kız? Ha? Ha? Hayvan herif. Dur orada. İlham <laughs> babacığım, <Gülüyor> baba, <laughs> soyusuz köpek, kalk, Soysuz köpekler, gel, hadi <laughs> hadi.